Selam arkadaşlar, lütfen videoya geçmeden önce kanala abone olup like atın.
Quantum Computing Incorporated bir sonraki NVIDIA mı? Önemli noktalar: Q C I'nin hisseleri geçen yıl yükseldi ancak şirketin hala neredeyse hiç geliri yok. Gelecek yıl yeni fotonik çipinin üretimini artırmayı bekliyor. Quantum Computing'in NVIDIA ile herhangi bir karşılaştırması bu noktada çok zor görünüyor ancak önemli bir benzerlik var. Kuantum hesaplama hisseleri Wall Street'te neredeyse hiç bilinmeyenden sadece birkaç ay içinde tüm öfkeye dönüştü. Geçen Aralık ayında Alphabet, Willow Quantum çipinin kuantum hesaplamada bir dönüm noktasına ulaştığını ve geleneksel süper bilgisayarların on septilyon yıl sürecek karmaşık sorunları dakikalar içinde çözdüğünü söyledi. Haber, seçimin ardından ivme kazanan kuantum hesaplama hisseleri için bir çılgınlığa yol açtı. Kazananlar arasında Quantum Computing Incorporated de vardı. Q C I olarak da bilinen Q U B T ve hisseleri Alphabet'in duyurusundan bu yana yükseldi. Aşağıdaki grafikte gösterildiği gibi Quantum Computing ve Rigetti Computing, IonQ ve D-Wave Quantum gibi emsallerin tümü aynı trendi izleyerek geçen yıl hızla yükseldi. Quantum Computing hissesi, sektöründeki en yaratıcı isim unvanını kazanamayacak ancak geçen yıl boyunca dört kuantum hesaplama hissesi arasında en iyi performans göstereni. Bazı yatırımcılar son on yılda yüz kat sıçrayan ve son zamanlarda dört trilyon dolarlık bir piyasa değerine ulaşan bir hisse senedi olan bir sonraki NVIDIA olabileceğine inanıyor. Haklılar mı? Bakalım Quantum Computing'in süper yükselişi devam edebilecek mi? Kuantum bilişimin bugün bulunduğu yer, Quantum Computing'in yukarıdaki dört hisse senedi arasında en iyi performans gösteren hisse senedi olmasının bir nedeni, en küçüğü olmasıdır. Bu nedenle diğer üç hisse senedinin aynısından yararlandı, ancak en düşük tabandan sıçradı. Hala üç milyar dolar ile grubun en düşük piyasa değerine sahip ve bu noktada geliri yok denecek kadar az. İlk çeyrekte şirket sadece otuz dokuz bin dolar gelir elde etti ve sekiz nokta üç milyon dolar işletme zararı açıkladı. Şirket, kuantum hesaplamada yukarıdaki emsallerinden farklı bir hedef peşinde koşuyor. IonQ, Rigetti ve Alphabet gibi şirketlerin araştırdığı süper bilgi, işlem teknolojilerinden ziyade fotonik kuantum hesaplamaya odaklanıyor. Q C I ilk çeyrekte önemli bir kilometre taşına ulaştı ve Arizona'daki Quantum Photonic Chip Foundry'nin inşaatını tamamladı ve bu da onu ince film lityum niobat fotonik çiplere yönelik artan talebi karşılayacak şekilde kurdu. Yönetim, o dökümhanede üretime başladıktan sonra gelirin gelecek yıl artmaya başlamasını bekliyor.
Bu noktada Quantum Computing, mevcut operasyonlara dayalı olarak birkaç yıl yetecek kadar likiditeye sahip olmasına rağmen hala açıkça yüksek riskli bir hisse senedidir. İlk çeyreğin sonunda şirketin yüz altmış altı nokta dört milyon dolar nakit parası vardı ve borcu yoktu. Q C I bir sonraki NVIDIA olabilir mi? bir milyon dolardan daha az işletme geliri olan Quantum Computing gibi bir şirketi NVIDIA ile karşılaştırmak, hisse senedi böyle davransa bile bir gerginliktir. Q C I'nin esasen hiçbir geliri yoktur ve işletmenin işe yarayabileceğine veya ürünü için yeterli veya sürdürülebilir talep olduğuna dair bir kavram kanıtı yoktur. Yine de çığır açan teknolojilerin çoğu bu şekilde başlar ve Nvidia'nın bugün olduğu yere gelmesi zaman aldı. NVIDIA, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında grafik işlem birimini G P U tanıttı ve tanımlayıcı yeniliği o zamandan beri birçok kez yinelendi, genişledi ve gelişti. Bununla birlikte bin dokuz yüz doksan dokuzda bile NVIDIA, Q C I'nin bugün olduğundan çok daha büyüktü. otuz Ocak iki binde sona eren mali yılda NVIDIA, otuz Ocak iki binde sona eren mali yılda üç yüz yetmiş dört virgül beş milyon dolar gelir bildirdi. Q C I'nin yatırımcılara hizmet vermeye devam edip edemeyeceği, kuantum hesaplamanın gerçekten bir sonraki çığır açan teknoloji olup olmadığına bağlıdır. Yukarıdaki hisse senedindeki artış göz önüne alındığında, yatırımcılar bunu söylemek için henüz çok erken olsa da ona olduğu gibi davranıyor. Q C I'nin yeni fotonik çiplerinin şirketin üretimi artırmayı planladığı gelecek yıl nasıl performans gösterdiğine ve üretim çabalarının ne kadar sorunsuz gittiğine bir göz atın. A I çiplerinde gördüğümüze benzer bir yanıt varsa, Q C I bir sonraki NVIDIA olma yolunda küçük bir adım atabilir.